Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz. Ee, bir tur şey yapabileceğim, oynayabileceğim. Çünkü şey, ekran kaydedicim böyle kısa videoları şey yapmıyor. Ay, uzun videoları kesiyor başlarını. Yani neymiş de galerim doluymuş da ondan kesiyormuş. Ama yani öyle bir şey yok. Ama gerçekten de galerim çok dolu değil. Sonunda gösteririm isterseniz. Bir de arkadaşlar bu oyunu oynamak isteyenler varsa bu oyunun adı Zirveye Çıkın. Bir tur oynayacağım. Çünkü dediğim gibi galerim şey yap ay, işte kaydedicim çok uzun videoları şey yapmıyor. O yüzden bir tur oynayacağım. Biri kazanırsa da yapacak bir şey yok, kapatırım. Hayır hayır. Öf. Çok sinir boz. Ben eskiden bu oyuna çok takmıştım. Yani o kadar çok takmıştım ki Roblox deyince aklıma sadece bu oyun geliyordu. Ee, ya bir yandan eğlenceliydi, bir yandan da çok sinirimi bozuyordu. Ama hala oynuyordum inadına. Ee, neyse bir de arkadaşlar neydi? Heh, başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz yorumlara. Ee, arkadaşlar bir de biraz boğazım ağrıyor, ondan sesim kötü olabilir, özür dilerim. Ha, sonunda çıkabildim. Biri kazanacak gibi. Sağda görünüyor. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü videolar için çok uğraşıyorum. Hem çekiyorum hem de editliyorum falan. Çok uğraşıyorum. Yani bir like yani bir like da çok görmeyin yani. Hayır. Öf, hadi biri kazansın da artık yeter. Yoksa videoyu yayınlayamayacağım çünkü ekran kaydedi. Heh, sonunda. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Neyse arkadaşlar. Ay ne oluyor? Benim yani kapatmam lazım. Görüşürüz. Ay öldüm. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.